Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi şu sporu da deneyelim formatlı bir video çekmeyi düşündüm. Şu an bisikletle BMX deneyeceğim. Öğle arasında kendime bir parkur hazırladım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İnşallah telefonu düşürmeden gidebilirim. Basalım. Şimdi yarışı yapacağımız yere geldik. İlk olarak parkuru bir göstereyim. Çok rampa yok. Ha, belki yaparım. Böyle iki tane rampam var. Şimdi sizi güzel bir yere yerleştireyim ki şarkıyla güzel bir şekilde bunu izleyin. Mesela burası nasıl? Bakalım. Bence güzel. Şimdi sizi buraya koyalım. Hah. Tamam. Şimdi başlayacağım. Gözüküyor. Hatta sizi biraz da şöyle çevireyim ki şöyle görürseniz daha iyi olur. Bakayım. Evet, tüm parkur gözüküyor. Başlıyorum. Bunu sevdim. Ve şimdi sizi tutarken yapmayı deneyeceğim. Muhtemelen öleceğim. Ya da telefon gidecek. Ama bana ne? <laughs> Ha dur, biraz daha havalı bir çekim yapabilirim. Yani daha güzel. İnşallah güneş işi bozmaz. Bozmazsa mis gibi bir çekim geliyor. Şimdi şöyle koyuyorum. Belki de şuraya koymalıyım. Ya da nasıl koyayım? Şöyle bir şekilde koymak istiyorum ama. Yok, veya şöyle yapabilirim. Muhtemelen bu kısımları kesiyorum. Hah, burası. Rampa iyi gözüküyor mu? Evet.
Evet, bu iş böyle yapılır. Son kez. Tamam. Şimdi öbür rampayı göstereceğim. Öbür rampayı belki tatravalliye de dönüştürebilirim. Ama düşünmüyorum. Yani dönüştürmem muhtemelen. Sizi yine buraya alayım. Tamam. Geliyorum. Ops. Bu da böyleydi. Şimdi bir parkurda sizle yapmak istiyorum. Vallahi hiç düşünmedim ne yapabilirim. Arkamda çok fazla yığın var. Ve bilmiyorum ne yapabilirim. Bakalım. Şuradan atlayayım diyeceğim ama o çok like gelirse. Onun için en az 100 like gerekiyor. Ve böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle rampalar yapıp üstünden atlamak çok eğlenceli. Size de tavsiye ederim. Hepinize bay bay.